Evet arkadaşlar, bugün Borani adıyla yapılan Bayburt yöresine ait bir yemek tanıtımı yapacağız size. Biz pancar yaprağı diyoruz. Bunlar pazı da diyorlar. Yani bildiğimiz pancarın yaprağını yemek haline dönüşümünü sanatlı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Önce saplarını ayırıyoruz.
Bu yemek saplarından oluyor zaten.
Yani asıl yemek saplarından mı oluyor?
Hı hı. Olabilir.
Ha, yaprakları
Yapraklarını kavurursun, bir şey yaparsın.
da kavurma olarak kullanacaksınız.
Değerlendirirsin yani.
Arkadaşlar pancarın saplarını böyle değerlendiriyorsun. Geri kalan yaprak kısmını da ayrıca bir yemek türü olarak. Peki o yemeğin adı ne oluyor?
Pancar kavurması.
Pancar kavurması. Bizde pürçük derler. Patatesle karıştırırlar.
Hı hı hı.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sap kısımları yemek olacak kısımlar. Evet, bunları küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Sap kısımlarını. Evet, bu şekilde hepsini doğrayacağız şimdi.
Ve bir son dakika gelişmesi, futbol severlerin merakla beklediği.
Bir taşım diyelim.
Tencereye koyduk, şimdi haşlayacağız, öyle mi?
Hı hı.
Ne kadar haşlanacak? Kaç dakika sürüyor?
Bir iki dakika kaynadı mı tamam.
Ha, kaynamasını bekleyeceğiz.
Hı hı.
Tamam. Evet, şimdi iki baş soğanı doğrayacağız. Küçük küçük, değil mi?
Ha, orada da pişmiş et var.
Sonra ne yapacağız? Haşlanmış olan eti ekleyeceğiz, öyle mi?
Ha, tencereye yağını koyacağız, soğanı kavuracağız, salçayı ekleyeceğiz. Ondan sonra eti ekleyeceğiz. Sonra da haşladığımız pazı saplarını içine karıştıracağız. Bırakacağız pişmeye. Piştikten sonra tabağa koyuyoruz. Üstüne sarımsaklı yoğurt, daha üstüne tereyağı. Afiyet olsun.
Evet, şimdi bu sıralamaları takip edelim bakalım. Buyurun. Önce doğramadan başlıyoruz. İki baş soğanı doğrayacağız. Evet, doğradık.
Ne kadar yağ ekliyoruz?
Ya göz kararı ya, ne bileyim bir diyelim ki bir yani bu tencerede yağım var. 3-4 kaşık koyuyorum.
O zaman yarım su bardağı gibi oldu şu anda.
Aha, aynen. Yarım su bardağı gibi bu şimdi bu kavrulacak.
Kavurmaya bekliyoruz.
Var evde. Ha, lezzet verir, kokusunu verir.
Lezzet vermesi için, aroma vermesi açısından iki de biber eklenmesi daha güzel olur şeklinde söylüyorlar. İki diş de sarımsak ekleyelim arkadaşlar. Lezzetini artırma çalışmamız devam ediyor. Şimdi pembeleşti soğanlar. Evet, yarım kaşık salça ekledik.
Bak hiç yapamadım. Bu toplam şey yapamadık. Heh, bu da oldu. Biber ekleyeceğim.
Bu arada kaynadı pancar yapraklarımız. Hemen şimdi yemeğe devam edeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar da, hatta ondan birazcık fazla kırmızı biber ekledik. Karıştıralım.
Şimdi o hazır olduğu şeyi koyuyorum. Haşlanmış et.
Haşlanmış olan etlerimizi de ekledik.
Sonra bulgursaydı önceden hazırlamış.
Evet. Önceden haşlamıştık.
Buzluğa koymuştuk şimdi.
Şimdi yağla birlikte karıştıracağız.
Şimdi yemeği şeye ilave edeceğim.
Biraz erimesini bekliyoruz. Evet. Pancar yapraklarımız haşlandı arkadaşlar. Şimdi bunun suyunu süzmemiz lazım. Sadece kendisi lazım sapları bize. Süzüyoruz.
Güzel.
Şimdi süzdükten sonra üstüne ekliyoruz arkadaşlar hazırladığımız sosu. Sos diyelim buna.
Su alacağım, su alacağım. Az, ver o tavayı bana.
Bu arada tavanın yağı da boşa gitmesin diye değerlendiriyoruz.
Ne kadar olacak? Şöyle biraz yarısına kadar mı?
Hı. Su mu?
Evet, bir bardak mı? Bir su bardağı mı?
Ha, bir su bardağı bile değil, daha az. Çünkü yoğurt koyacağı için, o kurulacağı için tuzunu da atıyorum. Bu biraz
Evet. Tuzu da unutmuyoruz. Bir yemek kaşığı kadar tuz.
her şey hı.
O zaman yarım su bardağı.
Ha ya su.
Yarım su bardağı su koyduk arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi pişmeye bırakacağız. Kısık ateşte, değil mi?
Hı hı.
Kaç dakika sürer?
Bu kolay pişer ya, zaten hazır pişmiş de bilmiyorum.
Bir 15-20 dakika bekleyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım. Evet, şimdi pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Bir 15-20 dakika bekleyelim. Üstüne dökülecek sarımsaklı yoğurdunu hazırladık. Evet, yemeğimiz hazır.
Hı hı.
Şimdi sosunu, tereyağı. Evet arkadaşlar, boranimiz hazır. Afiyet olsun. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.